Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kabağın en güzel hallerinden biri olan harika bir salata nuraniye tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir çay bardağı pirinci güzelce yıkayalım 3-4 defa. Üzerine 4 çay bardağı su ekleyip pirinç suyunu tamamen çekene dek haşlayalım. Suyunu tamamen çeken pirincimizi ocaktan alıp bu sırada 4 adet orta boy kabağı kabuklarını soyarak rendenin iri tarafı ile rendeleyelim ve tel süzgecin içerisine alalım. Vaktiniz varsa süzgecin içerisinde bekleterek suyunu salmasını bekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde elimle suyunu sıkmak istedim. Tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. İnce ince doğranmış olan 4-5 adet taze soğanı tavanın üzerine ekleyelim ve birkaç dakika kadar kavuralım. Üzerine rendelenmiş suyunu sıkmış olduğumuz kabakları ekleyelim. Üzerine bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Ve kısığa yakın orta ateşte ara ara karıştırarak kabaklar yumuşayana dek ve suyunu salmış olduğu suyunu tamamen çekene dek kavuralım. Ocaktan almaya yakın haşlanmış pirinci üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Yarım demet ince kıyılmış dereotu ve birkaç dal maydanoz ekleyelim. Bu aşamada ocağın altını kapatalım ve tekrardan güzelce karıştıralım. Daha sonra tavanın kapağını kapatalım. Bu aşamada ocağımız kapalı. Ayrı bir tabağın içerisine 5 dolu tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurdu alalım. Üzerine 2-3 diş rendelenmiş sarımsak ekleyip güzelce karıştıralım. Ve tamamen soğumuş olan kabaklı harcımızı içerisine alalım. Ve tekrardan güzelce karıştıralım. Kabağın içerisine tuz eklediğim için tekrardan tuz eklemiyorum. Bu aşamada tadına bakarak tuzun miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Nuraniye salatamız servis için hazır. Servis tabağına alalım. 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 çay kaşığı kadar kırmızı toz biberi kızdırıp salatanın üzerine gezdirelim. Hem salata hem meze olarak sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz harika bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.